Şimdi nasıl köfte oluyorsunuz? Kaç kişi? Ben köfte... Heh. Bakın hep beraber Whopper yapmamız lazım. Ekmek, marul, domates, soğan, Whopper. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte, ekmek. Hemen bir marul gelsin yanıma benim. Bir sürü marulumuz var. Bir marul gelsin. Tekerlekli sandalyeli arkadaşım, iner misiniz pistten? Tekerlekli sandalyeli Naruto şeyli arkadaşım. İner misin? Whopper yapıyoruz. Bir Whopper'ı engelleme bir tekerlekli sandalyenle. Bir in şurada, tamam. Tamam abi dur. Abi. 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 Bakın. Çok fazla ekstra iki ekstra marul olmasın benimkinde. Benimkinde ekstra...
Diyor ki ben böyle de yerim abi, afiyet olsun.
Abi ben tekerlekli sandalyeyle yemem burgerimi. Kusura bakmayın ama. Ben sıkıntım olduğundan değil. Ben köfte olayım abi. Başkanız ekmek olsun. <laughs> YouTube Kids. Durun şimdi. Bakın SS alacağız. DM atacağız sonra. Ben de bedava Whopper menü yemek istiyorum chat. He? Direkt Instagram'da da şey varmış. Şeyde bakabilirsiniz. Burada detaylar da yazıyormuş. Bak telefondan şeye göstereyim size. Direkt böyle şak yananak göstereyim. Ama tekerlek sandalye arkadaş kurt tişörtlü, ya köfte ol ya domat ol. Ama ne yaparsan yap turşu olma. Biz bunu hayatta yapamayacağız. Ben arka tarafta yapacağım abi. Ben arka tarafta yapacağım. O kadar koordinasyon ya. Oğlum siz nasıl bayrak savunuyorsunuz R-Place'te ya? Bu nasıl bayrak savundunuz siz R-Place'te bu koordinesizlikle ya? Durun şimdi. Tamam bak ekmek, tamam ekmekler hazır. Çok iyi abi. Ekmekler dursun. Lütfen başka kimse dur. Oğlum bu ne bu ne? Ekmek boş ekmek olmasın dur. Köfte geç. Marul geçsin. Geç marul. Ben koordinasyon. Bir marul geçsin. Bir marul. Soğan bir kıpırdama. Soğancım bir kıpırdama. Tamam. Soğan köftenin soluna dur. Köfteyle işin yok senin. Bak ekmek, marul, domat, soğan, turşu. Köfte en sonda. Köfte, ortadaki köfte. Çık oradan. Çok kalabalık. Çok kalabalık abi. Böyle yapamayız bunu. Ben söyleyeyim size. Ben en zor görevi bak ben üstlendim. En zor görevi ben üstlendim. Beni bir durun. Ne abi köfteye Gustavo Fring lazım mı? Dur. Dur bekleyin. Bu kim oğlum? Oğlum köfte buraya gelmiş. Köfte gitsene.
Abi domatesler elden gidiyor, acil bir destek lazım oraya.
Abi domateslere bir el atabilir miyiz? Ben böyle oynayacağım. StarCraft gibi. Tepeden koordine edeceğim. Kuş bakışı. Şimdi bakın. Ekmek, marul, domat diyorum. Bir ekmek, marul, bir bak. Aha çok güzel. Çok güzel. Ekmek, marul, domat. Burada oluyor. Burada oluyor. Başarabiliyoruz. Kapat hemen arkaya ekmek. Hemen kapat şunun arkasını. Hemen kapat. Bir tane soğan alın arkaya. Bir tane köftenin
Suncor diyor ki abi özel server açamazlar mı senin için bu arada öf şap şap burger.
turşu. Dur turşu. Turşu turşu ekmeğin önüne gel. Jolene. No! Başaramadık. Başaramadık ya. Bir grup başarsa sadece okey bu arada. Ben izleyeceğim sadece. Ben olaydan uzaklaşırsam bence insanlar kendisi Whopper'ını yapar chat. Ben strateji gibi oynayacağım abi. Age of Empires gibi. Farklı bir tat. Let them cook chat. Ben bu mahalledeki tek domatesdim. Hayatta kalmışın.
Cepo alt çizgi WB diyor ki private server açabiliyorsak acil mi?
Durumlar kötü. Ağaç bir tane yapalım bari hızlı. 7 kişilik. Ama ben size inanıyorum. Benim size inancım tam. Bence buradan bir 5 tane Whopper çıkar. Heisenberg beni takip ediyor. Aldım SS'i. Aldım SS'i. Aldım SS'i. Olmaz bu. Koordinasyon yanlış. Helal olsun size. Helal olsun size. Yapmışlar. Yapmışlar. Başardılar. Başardılar. Başardılar.
Cepo alt çizgi WB diyor ki private server desteklemiyormuş oyun.
Tebrik ederim sizi. Hiç sıkıntı değil abi. Başardınız.
Kim? Eykoşya. Thunder. Stars Buster. Joylene. 06 Lesa. Altan Baba Pro. Acil ekmek yazan biri var. İşte abi. Bu adamlar kurtardı. Bugünü asla unutmayın, tamam mı? Bugün bu hamburgeri bu adamlar kurtardı. Anne sana ev alacağım demiştim. Başardım. Size inancım sonsuzdu. Bunu atıp bedava Whopper menüsü almayı unutmayın yanınıza. Bir köfte var mı? Oğlum zaten bir köfte işte. Ekmek, marul, köfte, turşu. Ekmek, marul.
Cepo alt çizgi WP diyor ki tekerlekli sandalyeli bankta oturan benim gelin foto cekime.
Yanlış. Bir şey diyeceğim, yapamamışsınız. Yapsaydınız kazanacaktınız ama yapamamışsınız abi. Ekmek, marul, domates, soğan olmamış. Olmamış. Ne yazık ki olmamış. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte olmalıydı. Evet.
Acıl domates B abi.
Hemen yeni koordinasyonla başarabilirsiniz ama. Hemen yeni koordinasyonla başarabileceğinizi biliyorum. Abi. Kalkıp da 15 gramlık domatesden dayak yemem. <laughs> Ekmek, marul, domates. Yapamadılar. Ekmek, köfte, marul değil. Ekmek, köfte, marul değil. Hayır. Hayır, hayır. Burada ne durumlar? Ekmek, domates. Ekmek, marul. Oğlum şu domatesi kaydırın ya. Ekmek, marul, domates. Ekmek, marul, domates. Aha gitti, burası da gitti. Patlıyor abi, gittiğimiz yer gidiyor. Burası kaybolmuş bile. Ekmek turşu. Olmuyor abi. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Bu ne burger? <laughs> Bu ne burger abi? Köfte değil, tek köfte. Ekmek. Ekmek. Marul. Domates.
Soğan, turşu, köfte, ekmek. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte, ekmek. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte, ekmek. Ekmek, marul, domates, köfte, soğan, turşu, gazfrik, çekil, çekil. Ben bunu sayarım. Ben bunu sayarım. Araya bir tane gazfrik kaçtı. Fark etmez bence. Bence fark etmez. Ekmek, marul, domates, turşu, köfte, soğan. Yanlış. Köfte, turşu, soğan turşuyla yer değişmesi lazım. Soğanın turşuyla yer değişmesi lazım. Soğan, turşuyla yer değiş. Turşuyla yer değiş. Turşuyla yer değiş. Hayır. Asla başaramayacağız. Ekmek, marul, domates lazım. Benim gittiğim her yer kayboluyor.
There's something inside you.
Ekmek, marul, domates, soğan, soğanla köfte yer değişin. Turşu köfteyle yer değiş. Turşu köfteyle yer değiş. Geleceğim oraya yine. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte, ekmek. Ekmek, marul, domates, turşu, soğan, köfte. Köfteyle soğan yerde, turşuyla soğan yer değiş. Polis kapibara.
It's hard to explain.
Asla yapamayacağız. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte. Şuraya köfte.
Turşu kay, kay turşu. Kay ekmek gel, ekmek gel, ekmek gel. Ekmek, marul, domates olması lazım. Ekmek, marul, domates. Gece bunu sayıklayacağım amına koyayım. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte.
They're talking about you.
Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte. Yaptılar, başardılar. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte. Dur. Demin ol. Turşu, köfte, ekmek. Yes. Helal olsun be. İşte bu. Başardık. Yes. Yes. Helal olsun be. Hemen şimdi bunu gidip... Abi gidip bunu şimdi Burger King'e DM atın ve hepiniz Whopper yiyin bedava. Diğer yapanlar da varsa görmediğimiz yayında onlar da yiyebilir. Görmediğim ve yapanlar varsa. Ekmek, marul, domates, turşu burada da var. Ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte burası da olmuş. Double, double, double yapıldı. Double yapıldı. Helal olsun. İşte buna ben basın derim. Helal olsun. Yolun ağzına gelme. Bir tane daha var Altan. Ekmek, marul, domates. Kaymış oğlum, burada turşu var. Sayılmaz. Sayılmaz o. Üzgünüm. Ne yazık ki. Evet. Hepiniz yemiyorsunuz. Girip yapıp bu arada atabilirsiniz.
Boy, but you're still.